Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün İpek'le beraber SKİPPİTY oyunu oynayacağız.
Merhabalar.
SKİPPİTY oyunu bir dama tahtasına benzeyen oyun sahasına sahip renkli pullarımızın olduğu bir oyun. Bu oyundaki amaç bütün renklerden, kırmızıdan, turuncudan, sarıdan, yeşilden ve maviden eşit sayıda almaya çalışarak aynı sayıda aldığımız bu beşliği bir bütün sayarak oyunu oynayacağız ve de yani bir tabloda bulunan on tane kırmızı almanız işe yaramayacak, üç tane turuncu almanız işe yaramayacak, yedi tane sarı almanız işe yaramayacak. Burada önemli olan hepsinden beş, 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 beş ya da sekiz, sekiz, sekiz ya da dokuz, dokuz, dokuz alarak bir seri sağlamak. Yani on tane kırmızı aldığınız zaman eğer diğerlerinden dörder tane varsa buradaki sadece dördü kabul edeceğiz. En az aldığımız sayı set sayımız olacak. Mesela mavide üç, bunda dört, bunda dört, bunda yedi, bunda dokuz olsa bile en az mavi üç olduğuna göre sadece bu beş renkten üç kabul edeceğiz. üç set yaptığınızı kabul edeceğiz. Kafamıza göre tahtamıza renklerimizi dizdik. Oyundaki tek önemli kural bu dört karenin olduğu yerde oyuna başlayabilmemiz için bir kareyi istediğimiz yerden boş bırakarak atlama usulü hepsini toplayacağız. Bir seferde birden çok hamle yapabileceğiz. Evet, oyuna İpek'le başlıyoruz. İpek oyuna başladı. İpek üzerinden atladı. Maviyi aldı. Sıra bana geçti. Ben de e, yeşili aldım. Üzerinden atlattım turuncuyu. Burada yerlerimiz mevcut. Koymuşlar. İpek bir atlattı. Ondan sonra tekrar devam edebiliyoruz. Şöyle bir hamlemiz mevcut. İkinciyi de atlatabiliyoruz dama gibi. Yani eğer bacakları mevcutsa biz bu oyunda bir sürü atlama yapabiliyoruz tek hamlede. Yani şunu demek istiyorum sizlere. Ben mesela burada şu turuncu taşı alacağım. Turuncu taşı buradan aldıktan sonra gördüğünüz gibi bunun üzerine, onun üzerinden de buraya koyarak bir seferde iki tane pul almış olacağım. Bu da oyunun kendi yönünden artıları. Evet, devam ediyoruz. İpek geldi. Bir oraya atladı. Bir tane de yukarı atladı. İki tane almış oldu. Önemli olan dediğimiz gibi bir renk düzeni sağlayabilmek ve bunu başarabilmek. Ben atladım. Bir tane aldım. Sarı renk. İpek atladı. Bir tane aldı. Bende sıra. Ben geldim. Buradan atladım. Bir tane aldım.
İstediğimiz renklerde istediğimiz kadar alabiliyoruz. Evet, şu anda mesela bana iki tane alma hakkı doğdu. Bu turuncuyla bu sarının üzerine, sarının üzerinden de bu kırmızı ve kırmızının üzerinden de buraya gelerek bu iki tane renkteki pulumu alarak hazneme koymuş oldum. Gördüğünüz gibi hepsinden birer tane var. Daha bir set olmuş oldu. Bundan çok olması demek ona bir fayda sağlamıyor. Sıra İpek'te. İpek oraya bir atladı. Bir de öbür tarafa atladı. İki tane de turuncu almış oldu. Bu oyun zevkli bir oyun. Ben de aynı şekilde buraya atladım. Buradan da buraya atlayarak ne yapmış oldum? İki tane mavi renkte pul kazanmış oldum. Sıra tekrar İpek'te. İpek atladı ve buradan da devam edebiliyor. Üçleyebiliyor. Gördüğünüz gibi üç tane birden alabildi tek seferde. Amaç uzun bir zincir yapabilmek. İpek orayı çok güzel gördü. Evet, ben bir tane aldım tekrar. Sıra İpek'te. Bakıyoruz. İpek bir oraya atladı. Bir tane açtı. Şimdi ben orada bir tane gördüm. Gördüğünüz üzere buradan buraya geldim. İki tane de ben aldım. Yeşil ve sarı renkte. İpek bir, iki ve üçledi. Gördüğünüz üzere üç tane birden aldı bu oyunda. Evet, bende sıra. Nasıl bir şey yapabilirim diye düşündüğümde buraya geldim. Buradan buraya, buradan da buraya koydum. İki tane de ben alıyorum. Turuncu ve kırmızı. İpek'in daha hiç sarısı yok. Şu anda hiç set yapmamış sayılacak İpek'in. Çünkü sarısı hiç yok. Gördüğünüz gibi elimizi çekebilir miyiz İpek'ciğim? Gördüğünüz gibi ne kadar çok olmasına rağmen hiç sarısı olduğu için olmadığı için burada herhangi bir daha puan almadı. Fakat bana bakın, burada mutlaka ki iki tane var. Hepsinden olduğuna göre en az iki tane, en az iki tane şu an iki set yapmış oluyorum. Yani aynı renklerden mutlaka olmak zorunda. Evet, sıra İpek'te. İpek ilk sarısını aldı. iki tane aldı. Bu arada İpek'in yani sarıyı koyduğu anda daha bir set. Gördüğünüz gibi hepsinden birer tane olduğu için daha bir tane yapmış oldu. Ben de sıra, ben buradan aldım, buraya atladım, oradan buraya atladım, oradan da buraya atladım. Toplamda üç farklı renkte ben pul almış oldum. Tekrar sıra İpek'te. İpek devam etti. İpek de iki tane almış oldu. Sıra bende, tekrar ben oyuna başladım. Şuradan bir tane atlattım. Kırmızı dedim. Kırmızıyı aldım. Sıra İpek'te. İpek şimdi bir renk atlattı. Yeşil aldı. İhtiyacı olan rengi aldı. Ben buradan sarı rengi ihtiyacımın olduğunu düşündüğüm için sarı aldım. Benim şu anda yeşilim ve turuncum çok az.
Rakibinize onları aldırtmamak sizin için büyük bir avantaj. Ben burada yeşil ihtiyacım olduğu için yeşili ilkin buraya geldim. Oradan da buraya geldim. İki tane, bir yeşil, bir adet de maviyi almış oldum. İpek'e de sarı bir, iki tane İpek de kendine ihtiyacı olan renkleri aldı. Eşit sayıda almak bizim için çok önemli. Ben buradayım. Oradan buraya, oradan da buraya geldim. Yeşil ve sarı renkli iki tane de ben pul almış oldum. Evet, sıra İpek'te. İpek de kendi ihtiyacı olduğu sarı renkli pullardan aldı. Şimdi tekrar sıra bende. Ben buraya geldiğim zaman ihtiyacım olan acaba ne diye düşünüyorum. Evet, üzerinden atlattım. Sarı renk aldım. Bir tane daha. Benim turuncuya ve kırmızıya çok ihtiyacım var. İpek'in de maviye çok ihtiyacı var. Çünkü İpek'in gördüğünüz gibi sadece iki tane mavisi var. Diğerleri dolu olmasına rağmen sadece iki set puan alabilecek. İpek'e mavi aldırtmamam büyük avantaj benim için. Karşı rakibimize çok aldırtmamamız için İpek de alamasın diye ben mavileri aldım. Sarı aldı İpek. İpek'in maviye çok ihtiyacı var. Gördüğünüz gibi ben burada bir mavi daha gördüm. Bunu da aldım İpek alamasın diye. İpek oradan bir tane aldı. Ve oyunumuz bu şekilde bütün taşlarımız bitene kadar devam ediyor. Biz bütün taşlarımız yenildi ve bitti sayalım. Bütün oyunları bitirdik. Hiçbir taşımız kalmadı. Bazı noktalarda ulaşılamayan yerlerde mutlaka taş kalacak, dağınık. Eğer yeme ihtimali yoksa bitiyor. Ve şu an dizmeye gelelim. Dizmeyi de gösterelim. Evet, şu an dizmeyi gördüğünüz üzere ben diziyorum. İpek de aynı şekilde diziyor. Bakın, demek istediğimiz olay burada açığa çıkacak. Ne kadar çok mavi almışım. Evet, ne kadar çok sarı almışım. Bunların hepsini şu anda diziyorum buraya. Dizdiğim ölçüde de bunları sıralayacağım. Şu an sıraladım. Geldim yeşile. Yeşilleri dizdim. Geldim turuncuya. Turuncuları dizdim. Geldim kırmızıya ve kırmızıları dizdim. İpeğin de son mavisi kaldı. Şu son kırmızı benim de. Evet, burada demek istediğimiz olay şu. Bakın, ben burada dört tane kırmızı aldığım halde hiçbir önemi yok. Çünkü turuncu üç tane aldığım için. Yani ben sadece burada şunların hiçbir anlamı kalmayacak. Hepsi boşa gitmiş olacak. Ben sadece üç set puan almış oluyorum. İpek'e bakıyorum. İpek'te de aynı şekilde İpek de ne yapmış oluyor? Maviden üç tane olduğu için mavi üç, diğerlerin hepsi ayrılmış oluyor ve oyun bu şekilde eşit bitmiş oluyor. Bu oyun gerçekten aileyle oynanılabilecek mükemmel bir oyun. Herkese tavsiye ediyoruz. Teşekkürler.
Görüşürüz.